Şimdi geçtiğimiz hafta boyunca konuştuğumuz mesele vardı biliyorsunuz. Signalgate. Amerika'da işte en üst düzey yetkililerin Signal isimli uygulamaya bir gazeteciyi dahil etmeleri sonunda patlayan meseleydi. Konudan ötürü kimse bir zarar görmedi. Trump işte söz konusu isimleri savundu. Waltz başta olmak üzere Ulusal Güvenlik Danışmanı Waltz. Şimdi yeni bir olay yaşandı. Onu anlatacağım ama Beyaz Saray Sözcüsü Leavitt konuyla alakalı bir açıklamada bulundu. Dedi ki konudan, skandaldan ötürü Mike Waltz görevinde kalacak. Kimse bu konudan ötürü kovulmayacak dedi. Ulusal güvenliğin bir üyesi olarak görevine devam edeceğini söyledi. Beyaz Saray'ın benzer bir durumun tekrar yaşanmaması için de adımlar attığını ifade etti Karoline Leavitt. Tam konu kapanacak galiba derken bugün bir başka skandal ortaya çıktı. Belki şiddeti birazcık yumuşak bir skandal ama Amerika yetkililerinin hükümet işlerini yürütmek için ticari e-postalar kullandıkları ortaya çıktı ve Waltz yine orada da olayın içinde. Washington Post'un elde ettiği belgelere ve 3 Amerikalı yetkiliye göre Trump'ın Ulusal Güvenlik Konseyi üyeleri Waltz'un da dahil olmak üzere hükümet işlerini yürütmek için kişisel Gmail hesaplarını kullanıyorlarmış. Raporda Gmail'ın iletişim için Signal'a göre çok daha az güvenli olduğu ifade ediliyor. Anlaşılan Waltz'un ve diğer ulusal güvenlik yetkililerin başı bu ihlallerle belada kalmaya devam edecek. Şimdi geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan ve çok konuşulan bir başka olayla devam ediyoruz. Bu bir fotoğraf. Amerikan Savunma Bakanı Pete Hegseth Hawaii'deki bir askeri üste antrenman yapıyor. Burada çekilen fotoğrafta sağ kolunun iç kısmında bir dövme görülüyor. Arapça harflerle kafir dövmesi yazılmış. Kafir nedir? İnançsız anlamına geliyor biliyorsunuz. Bakanın işte bu dövme nedeniyle Müslüman topluluğu arasında ateş hattında olduğu ifade ediliyor. Eleştirmenler dövmenin İslam'a karşı açık bir düşmanlık ilanını sembolize ettiğini söylüyorlar. Bu dövmenin hemen altında da Deus Vult dövmesi var. O da Latince'de Tanrı isterse anlamına geliyor ve 1. Haçlı Seferi sırasında Hristiyan Haçlılar tarafından kullanılan bir ifadeymiş bu da. Eleştirmenlere göre deniyor, Hegseth'in dövmesi kişisel bir ifadeden daha fazlasıdır. Yüzyıllardır süren dini çatışmaları yansıtan bir ifadedir deniliyor. Buna karşılık Hegseth tarafı da dövmenin İslam'a değil terörizme karşı güçlü bir duruşu temsil ettiğini söylüyorlar. Göğsünde de ayrıca Hristiyan milliyetçiliğin simgesi olarak görülen Kudüs Haçı dövmesi varmış Pete Hegseth'in, Amerikan Savunma Bakanı. Bir röportaj yapmışlar 2020'de. 30'lu yaşlarının sonuna kadar hiç dövme yaptırmadığını söylüyor. Ruhumun derinliklerinde bunun yapmak istediğim bir şey olduğunu biliyordum ve sonunda hayatımda bunu başarabileceğim bir noktaya geldim. İnsanların benim nerede durduğumu bilmesi için çok önemliler diye savunuyor dövmelerini Pete Hegseth. Biz de nerede durduğunu görmüş olduk, anlamış olduk servis ettikleri fotoğraf sayesinde. Şimdi Tesla kurucusu Elon Musk Mayıs ayı sonunda Devlet Verimliliği Departmanı'ndaki görevinden istifa etmeyi planladığını açıkladı. Musk görevden ayrılmadan önce federal açığı 1 trilyon dolar azaltma hedefini gerçekleştirebileceğini söylüyor ve mali harcamaları %15 oranında azaltabileceğinden emin olduğunu ifade ediyor. Trump da Musk'ın görevini tamamladıktan sonra kendi şirketini yönetmek üzere geri döneceğini ve DOGE Bakanlığı'nın bir noktada kaldırılacağını ifade etti. Ancak Trump Musk'ı elinde tutmak için elinden geleni yapacak deniliyor. Şimdi biraz Avrupa'ya bakalım. Bayramda Fransa'da ciddi bir gelişme oldu. Fransız aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi'nin lideri Marine Le Pen kamu kaynaklarını zimmete geçirmekten suçlu bulundu. Paris Ceza Mahkemesi Le Pen'i 4 yıl hapis cezasına çarptırdı. Bu cezasının 2 yılı ertelendi. 2 yılda elektronik kelepçeye takılarak hapishane dışında geçirilecek. Ayrıca 100 bin euro da para cezası aldı. Şimdi Le Pen'e 5 yıl süreyle de seçilme yasağı getirildi. Önemi şu Le Pen'in partisi geçtiğimiz yılki erken seçimlerde parlamento çoğunluğunu elde etti. Kendisi de 2020'deki Cumhurbaşkanı seçimlerinde aday olmayı planlıyordu. Hatta favori olarak görülüyordu. Bizdekine çok benzer bir durum var yani orada da. Kararın ardından Le Pen'in en sadık destekçisi 29 yaşındaki öğrencisi ve partinin başkanı Jordan Bardella oldu. Bardella kararın açıklanmasının hemen ardından sosyal medyada Marine'i destekliyorum etiketiyle Fransız demokrasisi idam ediliyor paylaşımında bulundu. Bu hafta sonu Le Pen hakkındaki kararı protesto etmek için ülke çapında bir miting örgütleyeceklermiş. Fransa sokaklarında gösteriler düzenleyeceğiz. Bildiriler dağıtacağız. Herkes kendi seçim bölgesinde basın toplantıları düzenleyecek. Ve Fransa'nın her köşesinde mitingler olacak dedi Bardella. Bu arada Bardella da çok popülerleşen bir siyasetçi. 2027 seçimlerinde potansiyel bir aday olarak görülüyordu ama yaptığı konuşmada Le Pen'e olan bağlılığını dile getirdi. Onun yanında mücadele edeceğini söyledi ve Ulusal Birlik Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olma fikrini de reddetti. Böyle bir siyasi iklim var Fransa'da bugünlerde.